Önümüzde veriler var, destekler var, dirençler var, haberler var. Bunları konuşmak istiyorum. Bunlar gerçek anlamda önemli. Harbiden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Ee, bildiğim üzere demiştik ki yirmi yedi bin iki yüz bandı bizim için harbiden delikanlı, sağlam bir destek. Bu band kırılmadığı sürece bizde bir sıkıntı olmaz. Gerçek anlamda olmaz ve buradan, buradan desteği mükemmel şekilde almışız. Bu temiz bir şekilde çalışmış ama bundan sonrası, bundan sonrası önemli. Hele ki Nisan'ın birine kadar en önemli veriler, işsizlik verisinden tutun Fed'in bin bir türlü elemanının konuşacağı, değil mi? Senaryolar var önümüzde ve bu senaryolardan nasıl sıyırabiliriz? En önemlisi önce bir desteğe bakmak. Bakın bu destek mükemmel bir şekilde şu anda işlemiş ve üzerinde kalması gerekiyor. Şayet yirmi yedi bin sekiz yüz hele ki yirmi sekiz bantların üzerinde kalırsa pozitif olarak da mental olarak da çoğu insanın psikolojisinde olumlu şekilde etkileyeceğini söyleyebilirim. Ee, değineceğim çok konu var şu anda Shibarium'la alakalı da. Bakın ben E, Telegram'da şöyle bir şey demiştim. Bakın diyeyim bunu, gerçekten önemli çünkü Telegram'da da kesin anlamda aşağıya katılmayı unutmayın. Bakın demiştim ki on dokuz bin iki yüzden Genesis'tan Fed'den herhangi bir sıkıntı, bir haber gelmezse solu çünkü orada alabiliriz. Şu anda da aynı şeyler var. Mart ayı sıkıntısız geçtiği zaman ben önümüzdeki büyük senaryoların olacağını düşünüyorum. Ee, şu anda bu şeylere bakacağız, haberlere bakacağız, hepsine bakacağız. Ee, Shiba'nın da bu akümüle olmuş bir şekilde fiyatlanması, devamlı devamlı aynı seviyelerde kalması çoğu insanın şu anda moralini bozdu. Bunları biliyoruz. Ve şunu söylemek istiyorum. Aşağıdaki yorumlar gerçekten bak sa-, çok samimi söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Hepinize teşekkür ederim. Ee, Allah tuttuğunuz oruçları da kabul etsin. Tutmayanın da vardır bir sebebi ki ondan tutmuyordur. Harbiden çok teşekkür ederim. Ve şunu söylemek istiyorum. Ee, herkes şu anda içeri, e, çok para kazanacağım gibisinden bakıyor. Çok para kazanacağım, vuracağım, ben köşeye döneceğim algısından bakıyor. Aldığı coin düşüyor ama burada üzülürken mutlu olan coinlere bakıyor. Değil mi? Mutlu olan coinlere bakıyor, ondan sonra daha çok morali bozuluyor. Ha, bunu yaparsa oyuncu gerçekten oyunda kalmıyor. Bak harbi samimi söylüyorum. Bu oyunda kalamazsanız, bakın sürekli böyle al sat al sat ondan çıkar çıkar böyle yaparsanız oyunu kaybedersiniz. Mesela birinden duymuştum, e, aynı şekilde Shiba'yı almış ve iki sene bekletmiş. Ondan sonra Shiba ne oldu mesela? E, iki binlere kadar çıktı. E, böyle oluyor zaten. Hani sizin satmanızı bekliyor. Şimdi benim asıl şu anda önemli olan, e, on dokuz bin iki yüz bandında ben G F X almıştım. Güzel bir haberleri vardı. Hiç kaçırmadım. Full kasa oraya girmiştim. Şu anda da Shiba'ya girdim. Ki bu alalım mı almayalım mı sorusunun cevabı mı diye soracak olursanız, e, şunu söylemek istiyorum. Bakın tam net değil. Tabii ki tam net değil. Ama ben şuna inanıyorum. Bakın hiçbir şekilde boş coin'e gerçekten girmem. Lunch'ta da aynı şekilde, Shiba'da da aynı şekilde. <coughs> Lütfen, e, inanmazsanız şayet, ki inanırsınız. Ama ben bunun için bile, e, ilk başta Coin düşük seviyelerdeyken anlattım. Hiçbir zaman yukarılarda anlatmadım ki çok şükürler olsun bu kadar kitleye zaten sahibiz. Ve doğruluktan da her zaman devamlı şekilde anlatacağım, anlatmaya da devam edeceğim. Ve e, burada kanıtlamaya şey değil ama şu çok güzel bir şey. Mesela Shiba'dan örnek vermek istiyorum. E, yüzde yetmiş gerçekten işlem e, ücretleri değil. E, neydi? Taban ücreti yanması. Evet, bu katkıda bulunacak ve bu inanılmaz güzel bir şey. Shibarium'un da aynı şekilde her an bir boğa sezonunda en azından mineralle bu civarlarda e, update edilirse gerçekten bizi mutlu edecek senaryolar o zaman. Ama ben grafiğe baktığım zaman şu anda da beni mutlu edecek senaryolar hep karşımızda. Ama arkadaşlarıma da diyordum, bakın Mart ayı sıkıntısız geçtiği zaman gerçekten Nisan ayı temiz bir şekilde bizi bekleyebilir. <coughs> Çünkü Nisan ayında çok bir fazla veri yok. Bakın bir Nisan'a kadar e, önümüzde veriler var. Bu veriler sıkıntısız geçtiği zaman e, güzel olacağını düşünüyorum. Ki e, Bitcoin'e baktığımız zaman biraz Bitcoin'e değinmek istiyorum. Bakın e, burada yeşillik güzel bir şekilde e, ilerlemiş ilerlemiş. Burada zaten milyar dolarlık e, ne oldu? Shortları patlattılar mesela. Buradan piyasanın akümüle olması gayet normal. Ama bu süreçte bakın şunu söylemiştim ya, daha olmadan e, yirmi yedi bin iki yüz bandına geldiği zaman burası bir destek olacak. Bakın şurada böyle e, dedim ya yirmi sekiz bir moral olarak çok iyi. E, yirmi yedi sekiz yüzde bunu kırdığımız zaman üzerinde en azından böyle dört saat kalsak, değil mi? Sürekli sürekli bu işlemler dönse bizi mutlu edecek senaryolar burada. E, şu anda şunu söylemek lazım. Şu anda e, mesela ne oluyor? Fed, bankalar, bankalar mesela batıyor ve Fed de diyor ki al diyor bunu, e, kendini diyor şey yap diyor, koru diyor. Yani mesela e, parayı de, oldu ya hani üç yüz milyarlık bir bilanço ortada döndü. E, ve şunu söylemek istiyorum. Bunlar e, bankaları korumak adına tabii faiz arttırımını düşürdü ve e, bizim piyasamızı da olumlu olarak etkiledi. Ama şuna inanıyorum, e, paranızı korumak adına, kriptoya e, bu adamları sokmak adına, değil mi? Ne olacak? Piyasayı tekrardan yukarı yönlü alacağını düşünüyorum. E, biraz sıkacağını düşünüyorum burada. Çünkü çok fazla Fed'in konuşması olacak, şey olacak falan ama e, bunu da kimse gerçekten söylemez. Bizim şu anda tek yapmamız gereken bu destek. Hani bunun haricinde ne söylemek gerekiyor, neler olabilir diye soracak olursanız, bu bizim beklediğimiz belgeler nereden baksanız Mayıs ayından beridir, geçen seneden beridir ha gelecek ha olacak olan belgeler. Ama şöyle bir şeyle de karşılaşabiliriz. Çünkü bu e, geliştiricileri bildiğimiz gibi e, Ryoshi, Satoshi, bu adamlar, en azından Satoshi diyerek söylemek istiyorum. E, bu adamlar bazen bizim beklemediğimiz, daha çok böyle e, olumluya kaydığımız ve beklemediğimiz şeylerle bizi karşı karşıya getirebiliyor. Şayet e, bu durumlar yüzde yetmiş gözüken mesela işlem ücretlerinin düşmesi, ha, bu veriler, bu belgeler eğer ki onaylanırsa ben E, o döndüğümüz iki bin yirmi birdeki olacak senaryoların bir nevi aynısının olacağını düşünüyorum. O zaman demiştim ki bakın en az beş kata artabilir. Yanıldım. Yanıldım. on yedi kat arttı. Daha fazla arttı. E, çoğu insanı mutlu ediyor tabi ama ben şuna inanıyorum. Hani Ethereum gibi piyasa değeri olabilir mi? Değil mi? Bir ada gibi, bir e, diğer coinler gibi bir piyasa değeri olabilir mi diye soracak olursanız ben kesin anlamda şuna değinmek istiyorum. E, bu coin'in bir altyapısı gerçekten de güzel. Güzel işliyor. Ve bu işlemler e, devamlı şekilde gelirse dediğimiz senaryolarla hemen hemen karşı karşıya gelebiliriz. Hele ki o fiyat tahmini olarak belirttiğimiz rakamların e, gelmeme gibi bir durumu yok. Şayet bunlar olursa, ki zaten belgeler dahilinde şu anda gözükmüş olan şeyler, e, ekip çalışıyor, çalışıyor çalışmasına ama bu verilerin gerçek anlamda yazdıkları gibi ve e, içerideki holders'ların beklediği gibi bir performansa doğru giderse tabi hype'ının nereye doğru alacağını gerçekten kimse bilemez. Bunu öncelikle söylemek lazım ama ben e, tekrardan alımımı yaptım. E, şu aldığım seviyeleri de göstermek istiyorum. Onu bir sonraki videoda göstermek istiyorum. Çünkü e, maddeler halinde anlatacağım şeyler var. Onu da o videoda anlatsam hepsi birbiriyle bağdaşır diyerekten düşünüyorum.